Herkese merhabalar. Ben Güneş Camcı, ilişki koçunuz ve bana sorduğunuz sorulardan sizlere cevaplar yansıtıyorum. Son günlerde narsist kelimesini çok duyuyoruz, değil mi? Narsist çocuk, narsist erkek, narsist insan çok duyar olduk ve bununla ilgili çok fazla video var. Ama böyle narsist bir insanla nasıl geçinebilirim? Hayatımı nasıl yürütebilirim? Bununla ilgili de çok fazla soruyla da karşılaşıyorum. Evet, artık narsistliğin ne olduğunu biliyoruz. Kendisini dev aynada gördüğünü, dolayısıyla kendisini e, kral, kraliçe, bu hayatı ben yönetirim, kararları ben alırım diyen bir yapı olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Hayatımızda böyle insanlar var. Aslında narsistlik hepimizin içinde olması gerekiyor. Ama bunun ölçüsünü doğru e, uygularsak, hayatımıza doğru yerleştirirsek biz bunun adına olgunluk diyoruz. Kendini beğenme şekli narsistliğimizi gösteriyor aslında. Kendimizi fazla beğenirsek narsistlik rahatsızlığının içerisine yer aldık demektir. Ama ölçülü beğendiğimiz süre içerisinde hayattaki bir takım olgunlukları kazandık anlamına geliyor. Narsist bir insanla yaşamak gerçekten çok zordur. Ee, danışanlarımdan da karşılaşıyorum. Eşinin narsist olan ve ona hiçbir şey kabul ettiremediğinin farkındayım ve onunla ilgili yardımlarda bulunmaya çalışıyorum. Narsistler aslında psikologlara gitmezler, biliyor musunuz? Aile danışmanlarını tercih ederler. Buradaki sebep de şudur. Buyurun bir de siz gelin, benim haklılığımı görün, benim yaptığım davranışları bir onaylayın, eşime de bir anlatın. Çünkü her zaman her konuda onlar haklıdırlar. Bir kere narsist bir insanın kesinlikle kişiliğini kötüleyemezsiniz. Kişiliğiyle ilgili bir hakarette bulunamazsınız. Ama davranışlarının yanlış olduğunu kendisine anlatabilirsiniz. Siz de bir ilişki götürüyorsanız onun kişiliğine saldırmaya hiç gerek yok. Fakat yaptığı davranışlarını eleştirebilirsiniz. Zaten hiçbir eleştiriyi evet kabul etmiyor. Narsist bir insan tedavi görmek de istemez. Çünkü o narsist olduğunun farkında bile değil. Evet, katılıyorum size. E, o zaman nasıl yaşayacağız? Narsist insanla tek bir şartla yaşanır. Gerçekten değişmek istiyorsa bir narsist, sizi kaybetme korkusu var ise o kişi değişir. Mesela benim danışanlarımın arasında benim, benim kapıma geldiyse, ben artık değişmek istiyorum, bu konuda bana destek ver diyorsa, biz onun bir takım alanlarını açıyoruz, farkındalıklarını göstermeye çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı düzelme yoluna doğru gidiyor. Ama inanın çok zordur. Bu hikayede bile baktığınız zaman narsist bir insanı değiştirmenin zorluğunu çok net algılarsınız. Siz de şunu şöyle kabul etmek zorundasınız. İki tane sebebiniz var. Ya narsist bir insanla yaşamayı öğreneceksiniz. Bundan sonraki hayatınızı böyle götüreceksiniz.
Ya da narsist bir insanı değiştirebilmek için tekliflerde bulunup aile danışmanları, psikiyatristler buna inandıracaksınız, yoksa ben gidiyorum diyeceksiniz. Narsist insan kaybetme korkusundan dolayı harekete geçebilir. Lütfen bunu kendisine yaşatın. Narsist insanı uyarmazsanız, yaptığı davranışlardan hoşlanmadığınızı söylemezseniz, sen benimle böyle konuşamazsın, kelimelerine dikkat et, ben senin bu söylediğin kelimeleri duymak mecburiyetinde değilim demezseniz kendisini beslersiniz ve hayatını bundan sonra bu şekilde geçirmek zorunda kalırsınız. Çok zor biliyorum ama imkansız değil. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.